Arkadaşlar merhaba. Bugün Asurları işleyeceğiz. Asurlar arkadaşlar gördüğünüz üzere şu coğrafyada yine Mezopotamya'da Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgede yaşamış bir Mezopotamya uygarlığıdır. Asur İmparatorluğu'nun özelliği Anadolu'ya yakın olmasıdır. Bakın bu haritada görüyorsunuz. Şu Kıbrıs'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Yine bakın Van Gölü'nü görüyorsunuz. Anadolu'ya oldukça yakın yerleşmiş bir medeniyet Asurlar. Asurların özelliklerine geçelim şimdi. Arkadaşlar Asurlar başkentleri Ninova ve en önemli hükümdarları Asurbanipal'dır. Asurların tarihe kattığı en önemli şeylerden bir tanesi de ilk kütüphaneyi kurmuş olmalarıdır arkadaşlar. Dünyada bilinen ilk kütüphaneyi Asurlar kurmuşlardır. Ticaretle uğraşan bir medeniyettir. Bu ticareti Anadolu tarafına doğru, Kafkaslara doğru yapmışlardır. Meşhur karumlar oluşturmuşlardır. Karum dediğimiz şeyler alışveriş merkezleridir arkadaşlar. Oluşturdukları bu karumlarda hem alışveriş hem ticaret yaptıkları gibi kültürlerin de aktarılmasını, birbirleriyle iletişime girmesini sağlamışlardır. Yani Mezopotamya ile Anadolu'nun birbiriyle etkileşim içerisinde bulunmasında Asurların önemli etkisi vardır. Nitekim görüyorsunuz Anadolu'ya ilk yazıyı getiren medeniyettir. Kayseri KÜLTEPE yakınlarında bakıyoruz biz Asurların yazıyı getirmiş olduklarını, kil tabletler üzerinde yazıların tespitini yapıyoruz. Bu da bize Anadolu'da tarih devlerinin başladığını, Anadolu tarih devlerinin başlamasında ise Asurların etkili olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunlar bizim Anadolu'daki en eski yazılı belgelerimiz arkadaşlar. Yine ticaretle uğraştıklarını söylemiştik. Kolonicilik yapmışlardır. Yani gittikleri yerde çok kibar davranmamışlardır arkadaşlar. Bizim kolonicilik dediğimiz zaman aklımıza gelmesi gereken şey bunların sömürgecilik yapmış olduklarıdır arkadaşlar. Zaten ilk sömürge imparatorluğudur diye de biliriz Asurlar için. Yine Ön Asya'da ilk atlı birlikler oluşturmuşlardır. Aslında şunu söyleyebiliriz. Asurlar atı gerçekten çok iyi kullanmışlardır. Atlı savaş arabaları yapmışlardır. Ata çok iyi binmişlerdir. Atla ticaret yapmışlardır. Bu da onların aslında diğer komşu medeniyetlerden bir tık ileriye taşımıştır. Rahatlıkla diyebiliriz. İsterseniz şimdi bu atlı askerleri ya da bu medeniyetin kullandığı atlı savaş arabalarını resimlerden incelemeye çalışalım arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz bu kabartmalarda arkadaşlar Asurların atı gerçekten çok iyi kullandığını görüyorsunuz. Özellikle atlı savaş arabaları yapmışlardır. Hem atı ulaşım aracı olarak hem de savaş aracı olarak kullanmışlardır. Bu resimlerde gayet güzel anlattıklarımızı destekliyor arkadaşlar. Şimdi bu konuyla ilgili klasikleşmiş, çok karşımıza çıkan bir soru tipi var. Bunu beraber çözelim. Aslında bu bir lise sorusuydu. 5 seçenekliydi. Ben bir seçeneğini attım arkadaşlar. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Her yerde lisede bile karşımıza çıkma ihtimali oldukça yüksek bir konu. Hemen okuyalım hızlıca. Kayseri Kültepe'de yapılan kazılarda Asurlara ait ticari nitelikli kil tabletler bulunmuştur. Kültepe'de bulunan bu ilk yazılı belgeler Anadolu ile ilgili aşağıdakilerin hangisine kanıt oluşturur? Sürekli vurguladığımız bir şey arkadaşlar. Bunu defalarca söyledik size. Bunlar arkadaşlar Anadolu'nun tarihi devirlere geçtiğini, yani Anadolu tarihin başladığını kanıtlarlar arkadaşlar. Kayseri Kültepe yakınlarında bulunan yazılı belgeler Anadolu'nun tarihi devirlere geçtiğinin kanıtıdır. Zaten defalarca size ne dedik biz? Arkadaşlar tarih yazıyla başlar. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle kısa videolar çekerek daha böyle kolay durdurup anlaşılır videolar yapmaya çalışıyoruz. O yüzden lütfen arkadaşlar bu videoları durdurup tekrar tekrar izleyelim, not alalım. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi dersler diliyorum.